Evet.
İtfaiye ile birlikte girmeye çalıştık. Şimdi söndürme çalışmaları bayağı bitti, bitmek üzere.
%90 bitiyor. İnşallah bitecek.
İnşallah biraz sonra tamamen söndürülmüş olacak.
Neyden çıktı belli mi?
Belli değil.
Şu an kesin belli değil.
Yani ama başlangıç noktası göletin diğer tarafı gibi. Orada da ekipler çalışmasını sürdürüyor.
Ama büyük ihtimalle şüphemiz elektrikten geliyor. Yani elektrik akımından.
Onu ben bilmiyorum.
Yani büyük ihtimal.
He?
Ya bura bir...
Ha, tamam gördüm.
Tamam tamam.
Nere diyor?
Şu duvar dibi diyorlar. Ha şurası şurası. Ama öyle öyle.
He?
Ha şurası.
Ha, tamam. Hortum gönder. Geliyor mu?
Yok. Hortum var mı hortum?
Bak hele az şöyle gidelim. Az şu tarafa gidelim.
Abi. Buradan bak, şuradan da çıkıyor bak arkandan. Tamam abi, yanlış olan yer. Tekrar yanlış. Şurada bir şey var. Vur abi oraya. Bak kardeşim. O taşın arasına yeni girdi hortum.
Şu hortumu geriden bir çekiver ya.
Onu bir çıkartıyor.
Şu hortumun olduğu yer var tamam mı? Bunda közler var.
Abi 2 metre gelmez mi ya? Kısaltsak. Şuraya alalım dostum.
Nereye alacağız?
Buraya alalım, hortumu kısaltalım.
Tamam, geç abi.
Mesafeyi kısaltalım.
Şu arkadaşa da ışık tutun da. Ya şu bak hele ışıklı arkadaş.
Evet abi.
Ben tutayım da sen şu arkadan birazcık bu hortumu kurtar.
Abi hortum orada bitti.
Yo yo bitmedi, bak şurada dönüyor ya. Şu döngüyü bir al. Şöyle Dur.
çekeyim abi.
Dur tamam ben. Sen gel, ben seni şuradan geçireyim.
Kaç kere aradım biliyor musun itfaiyeyi?
Oğlum aradım da benim
arabanın
anahtarını bulamıyorum.
Bilal, Hasan,
Şeyi arayamıyorum.
Adam arıyorum, adam diyor ki tamam birader haberimiz var diyor.
Duymadan biz itfaiyeyi aramaya başladık.
Şöyle çek Hüseyin. Yolda gelin konuşmadım yenge.
Şimdi şu geride ateş sönmezse orman yine yanar ha.
Tamam sönecek, itfaiye bekliyor Ayşe, bir dakika. İtfaiye bekliyor orayı. Ya aşağı inelim. Ya baksana su tut.
Şunlara bak. Bir tane ağaç kalmadı.
Zaten çiftçi olarak zor durumdaydık. Bir senenin mahsulleri bu yangınla heder oldu. Zararımız büyük. Allah beterinden saklasın. Çok şükür can kaybı falan yok. Yapacak bir şey yok.
Kaç ağaç zarar gördü?
100 tane falan ağacımız zarar gördü burada. Zaten bu ağaçları da keseceğiz. Bundan sonrası olmaz zaten. Kurudu ağaçlarımız.
20-25 yıllık emek yani bu.
Bu ağacın yaşı da yaklaşık 15 ile 20 yaş arasında. Çok kolay yetişmiyor. Emeklerimiz gitti. Canımıza bir şey olmaz.